Sevgili dostlar, yine bir videoda karşınızdayız. Araştırmacı yazar Serhat Ahmet Tan hocamla beraberiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Teşekkürler hocam. Yine malumunuz hem peygamber hayatı hem farklı farklı kavramları masaya yatırmaya çalışıyoruz. Melekleri yaptık. Bir de melei ala konusu var.
Evet.
O da çok konuşulur, gündemdedir. Hani işte belli melekler, o meleklerin üstünde farklı bir yapı mı var? Komutanları mı ya da başka başka altını doldururlar. Artı yine insanlarla ilişkilendirilen varlıklar da var. Onlardan bilgi aldı, verdiği tarzında. Kur'an nasıl diyor buna? Ya da o kavram da doğru mu? Melei ala diye bir kavram nasıl diyor?
Tabii Meleğe.
Bu arada hocam özür diliyorum, araya girdim.
Yani Meleğe ala. Evet.
Bir önceki videoda aslında söyleyecektik ama biz melekler bölümünde sana da atmıştım. Bakara suresinde Mikail geçiyor.
Ha onu söyleyelim.
Onu biz hani konuşurken bu yok işte şu kavramlardan geldi, İsrailiyat Yahudi kaynaklarından geldi dedik ama yemin olsun ki işte Cebrail'e, Cibril'e ve Mikail'e ismi geçiyor.
Tabii geçiyor. Ben yok dedim. Evet evet. Ve Mikail'e, evet.
O düzeltmeyi de yapalım.
Yani sonuçta 3 melek geçiyor. Bir tanesinin ismi verilmeden ölüm meleği, ama iki tanesinin ismi
Ölüm meleği. İsrafil
Cebrail ve Mikail.
geçmiyor. Sadece sur mevzusu var.
İsrafil geçmiyor.
Onu düzeltmiş olalım. Melekler videosunda var. Orada öyle bir şeyimiz oldu.
Evet, düzelttik onu da.
Atladık onu. Mikail var Bakara suresinde.
Şimdi burada meleği ala, mela yöneticiler demek. Ala da üst demek. Yani üst yöneticiler. Nasıl anlayacağız? Şimdi bunu bütün literatürde bu kolaylıkla hemen melekler olarak <coughs> açıklanmış.
Ya şeylerde deniyor ya bir de hani işte Allah Hazreti Adem'i yarattığında kan dökecek bir varlık mı yaratıyorsun da ki melekler, ama orada hani şey var ya, hani bunlar iradesiz, emir alan, devamlı işte hani Allah ne derse onu der, Allah karşı mı geliyor, irade mi konuyor diyorlar ya, bu meleği ala derler gibi.
Orada meleklere. Orası da aynı ama meclis. Zaten bak oradan ben sana söyleyeceğim. Orası da meleği ala zaten. Şimdi orada mesela meleklere tanıtıyor ve orada şey çıkıyor. İtiraz edince kavga dövüş çıkıyor ya. Bak şimdi. Onun devamı nerede? Bak açıklaması nerede? Orası meleği ala mı? Meleği ala. Orada melekler ne ama nasıl anlayacağız? Şimdi melekleri bizim anladığımız melek gibi anlarsak buradaki bu ayet oturmuyor. Neresi burası? Sad suresi. Sad suresinin bakalım.
Hangi ayet? Kaçıncı? 70 mi? 71.
Evet, 70 olması lazım. Buradan orijinalinden bakalım. Gözlük gene yok. Neyse. Efendim. İz yahtesimut. Bak burası
Mealden bak hocam.
69. ayet bu. Makane li min ilmin. Onların bir ilmi yok. Bil melail ala. Yani benim bir ilmim yok veya onların bir ilmi yok. Yani benim anlattığım kişilerin meleği alaya ait bir bilgisi yok. Benim de yok. Nereden bileceğim ben?
Öyle söylüyor. Yani burada Türkçeleştirdiğimiz zaman böyle çıkıyor. Bil meleil ala. İz yahtesimuni. İz yahtesimune veya yahtesimun. Ne demek bu yahtesimun? Hasımlaştıklarına dair. Ben hasımlaştıklarını nereden bileceğim? Size anlatıyorum bak bir şeyler. Adem şöyle yaptı, iblis geldi devreye, Adem'i kandırdı, karşı çıkıldı, Allah yaratacağım dedi, işte dünyayı göndereceğim falan. Burada bir hasımlaşma var. Hasımlaşma da şöyle yani. Öyle kolay kolay şey değil yani. Münazara değil bu.
Kabul etmiyor.
Çok acayip bir fikir ayrılığı var. Ben nereden bileceğim diyor burada bunların olduğunu. Ben bunları size anlatıyorum diyor. Şimdi burada devam eden konu efendim şeyin Allah'ın söylediği söz. Ben bir beşer yaratacağım çamurdan. Bak ondan sonra devam ediyor. Efendim in yuha ileyye illa ennema ena nezirum, benim açık bir şey olduğumu, peygamber olduğumu bilin diye. Ondan sonra ne diyor?
Peygamber.
Kale rabbike lil melaiketil. Bak meleklere şunu söyledi. İnni halikun, bak burada yaratacağım diyor.
Hı.
Öbür tarafta yaratacağım demiyor. Beşeran min tinin. Yani topraktan veya çamurdan veya atomdan bir beşer. Beşer ne oldu? Şimdi bak diğer bütün insan grupları hani işte Kromagnon, Mramagnon falan devreden çıktı. Akıllı. Yani Homo sapiens sapiens. Yani
Ve mükellef de giriyor mu?
mükellef zaten akıllı olduğu zaman mükellef oluyor. Şimdi burada bunu söylediği konuyu anlatmaya başlıyor. Şimdi burada meleği alada düşmanlaşma var. Ama bunlar kimin arasında? O ala yani meclisteki güçler arasında, melekler arasında. Bak burada da melek dedi. Aynen meleklere şunu söyledi, bunu söyledi. <coughs> Ve ilk yaratılışta yani burada şeyde Adem bahsinde ne dedik? Dünyaya gönderiliş kısmını anlatıyor. Ama burada daha ilk daha bu planladım ben bunu. Daha ortada da bir şey yok yani. Planladığını anlattığı andan itibaren düşmanlaşma çıktı diyor. Şimdi bu düşmanlaşma, melekler birbirine düşman olur mu olmaz mı? Nasıl oluyor bu iş? Bunu anlamamız lazım. Şimdi bunu melek kavramını buradan yaklaşarak anlayabiliriz. Melek aslında güç demek. Sen bunu nasıl yorumlarsan yorumla. Kafandan bir senaryo buradaki şeye otursun. Melekler dediğin zaman meleklerin birbirine düşmanlık yapması diye bir konu olmaz. Ama burada hayır, iradesi yok değil.
İradeleri mi yok? O anlamda mı olmaz? Düşmanlık yapacak.
Zaten Allah'ın ne emrederse onu yapmak üzere.
Onu yapıyor. İşte iradesi yok demek ise.
Şimdi demek ki bu bizim bildiğimiz melekler değil, bu meleği aladaki melekler.
Çünkü nasıl itiraz ediyor deriz o zaman.
Bunlar itiraz ediyorlar ve birbirleriyle tartışıyorlar. Ve hatta bunlardan bir tanesi de Allah'la tartışıyor. Ondan sonra diyor ki bu cinlerden de diyor.
Kan dökecek diyor.
Şimdi cinlerden olunca melek olamıyor mu? Oluyor.
Melek ne demek? Güç. Demek ki orada bir cin denilen bir yaratık grubu var. Onların içinden de bir iblis diye bir şey var. O da gelmiş meclise girmiş, yönetici olmuş. O yönetici olduğu andan itibaren orada bir gücü temsil ettiği için melek sıfatıyla sıfatlanmış.
O zaman şu oturuyor. Hani bir dönem meleklere hocalık yaptı. O kadar işte üstün oldu.
Onları hadislerden anlatıyor. Ama bak buradan böyle yorumla yani bunu yapabiliyoruz ancak.
Buraya oturuyor.
Yani diyoruz ki melek dediğimiz aslında orada cin diye bir yaratık grubunun temsilcisi olarak geldiği için bu güçlü bir kişi. Güç temsil. Ama bu bir yaratık aslında. Çünkü neden? Bunun nefsi var. Meleklerde nefis yok.
O çünkü o cinlerden de diyor.
Cinler yani sorumlu nefis var. Yani nefis var derken celalisi de var, cemalisi de var.
Mükellef.
Kötülüğe de gider, iyiliğe de gider demektir. Şimdi o zaman ne oldu? Bunlar tartıştılar. Bu tartışma zaten celali esma olmadan da olmaz. <clears throat> Yani celali esması olmayan bir varlık tartışamaz, kavga da edemez. Anlatabildim mi? Taş toprak birbiriyle tartışıyor mu? Veya diğer yaratıklar.
O zaman Celali esması olan, şimdi melekler dediğimiz başka bir kavrama gitti. Celali esması var.
İşte yani burada anlatılan.
Meleklerde Celali esma var mı? Normal bildiğimiz melekte yok. Öyle.
Yok ama celali esma olup olmayacağını anlıyorlar Adem'in yaratılışında Adem'de. Yani celali esmaları da cevap veremiyorlar.
Bilgisi var.
Çünkü Adem cevap veriyor. Kendilerinin olmadığı için cevap veremiyor. Fakat diyorlar ki bunda celali esma var, kan döker bu.
Eşyanın ismini öğretmiştik mevzusu.
Evet. Şimdi bak burada da bu Sad suresindeki bu 69. ayette de melek kavramına yeni bir bakış açısı getiriyor. Yani bizim anladığımız meleğin dışında bir melek. Meleği aladaki melekler bunlar. Meleği aladaki melek dediğim zaman güç temsilcileri. Bunlar somut yaratıklar bizim gibi. Çünkü bunlarda celali sistemler de var ve somut birbirleriyle tartışıyorlar, kavga ediyorlar. Adem'in yaratılması üzerine olan kavga bu da. Yani buradaki geçen konu Adem daha prototip bile yok ortada, tasarımı var. Şey bildiriyor, yönetici bildiriyor, böyle bir şey yapacağım ben. Onun üzerine şey çıkıyor. İşte yahtesimu geçince husumet bu. Husumet ne demek? Düşmanlık. Birbirine düşmanlıkla. Şimdi burada insana da düşman oluyor, insanı savunan, insan projesini savunanlara da diğerleri düşman oluyor demektir. Yani melekler aslında ikiye bölündü burada. Şimdi buradan bunu fazla zorlamayalım.
Ama orada sonrasında düşman olmuyorlar ki, kabul ediyor. Sizin bilmediklerinizi bilirim. Sınava tutuyor.
Bir tanesi devam ediyor, diretiyor.
Hazreti Adem, o iblis. O şeytanlar da çünkü ayırıyor.
İblis
Orada ayırıyor onu. Meleklerden ayırıyor onu.
ama işte melekler konseyine girmiş.
Sonrasında kabul ediyorlar. Çünkü esma, bize esmaları, isimleri öğretmiştik diyor. Zaten melekler kaybediyor da biliyor.
Yani düşmanlık şu anda devam ediyor. Bak insan üzerinden devam ediyor. İnsana düşman demek, insan projesini destekleyen bütün diğer melekut sistemine de düşmanlık yapan onların içinden bir şey var demektir.
Eşyanın ismi.
Bir grup var demek, güç var demektir.
Peki o sana göre ya da okuduğuna göre, anladığına göre bu melekut sistemindeki melei ala İnsanımsı varlıklar mı o zaman? Yani bizim şu an dünyada görünebilecek ya da bize benzer
Bilemiyoruz onu. Nasıl mahiyetini söylemiyor, bilemiyoruz. Sen buradan yorum yaparsın. Galaktik yöneticiler dersin. Ruhçular 50 bin tane yorum yapıyorlar.
farklı gezegenlerdeki tipler gibi.
Masonlar yorum yapıyorlar. Tabii buradan yani biz buradan İslamiyet'in içinde yeterli bilgi Kur'an-ı Kerim veya araştırsak buluruz belki ama biz bilemiyoruz şu anda. Şimdi biz neye bakacağız? Masonlar ne demiş? Ruhçular ne demiş? Şu denir. Anca öyle yakıl şimdi anlamaya çalışacağız. Şimdi ruhçular diyor ki bu yönetici sistemdir. Bunlar gene ruh gibi şey gibi uçan kaçan şeyler, ele avuca gelecek şeyler değil. Onları öyle anlıyorlar.
Muhteviyatı ne diyorlar?
Muhteviyatı soyut, süptil. Süptil dediği soyut yani metafizik varlıklar veya enerji varlıklar.
Metafizik
Onlar da bilmiyor. Ne söylediğini o da.
görmediği için öyle diyor.
Yani hayır şey anlat şöyle mi böyle mi, elektromanyetik kuvvetten mi oluşuyor, şundan mı oluşuyor onu bilemiyor yani.
Tamam, oradan bir şey çıkmıyor. Diğerleri en yakını ne?
Çıkmıyor.
Yani sana mantıklı gelen?
Ha, burada mesela masonların şeyi bunu tamamen somut olarak yorumlamak. Burada galaktik bir sistem. Galaktik sistemin bunlar her bir gezegene ait veya yıldız sistemine ait temsilcilerinin meclisi diyor.
Allah'ın ordularını kendi bilirden yola çıkarsak da olabilir mi? Ki hangi gezegende, hangi kainatta, şeyde, evrende neler var?
Şimdi bak Saffat suresine gelelim. Şimdi burada meleği ala geçiyor ve buradaki bu galaktik sistem oluyor, olmuyor mu, ne oluyor, olmuyor oradan da anlamaya çalışalım. Şimdi Saffat suresinde de öyle bir şeyden başlıyor ki burada kendilerini tanıtarak, yani bu Kur'an-ı Kerim'i aslında Peygamberimiz vasıtasıyla bize anlatan sistem bu meleklerin durumunu. Ve saffatu saffat. Onlar saf halinde dizinenlerdir. Fezzaciyatu zecra. Fezzaciratu zecra. Zecir sesle kovmak demek. Sesle şeyi sistemi koruyan bir şeyden bahsediyor burada da. Ondan sonra fettaliyatu zikra. Yani okunan şeyleri zikredenler, zikir yapanlar. İnne ilahüküm le vahid. Şimdi sizin ilahınız tek bir ilah dedi, geldi. Buradan sistemin kuruluşu Rabbüs semavati vel ard ve ma beynehuma ve Rabbül meşarik. Şimdi burada Rabbül meşarik geçtiği zaman bu işte sizin yani yöneticiniz semaların ve dünyanın yöneticisi ve ikisinin arasındakilerin ve Rabbül Meşarik. Şimdi bu neden koydu acaba? Bu ne demek? Rabbül Meşarik batıların Rabbi. Şimdi batılar dediği zaman burada bir kere bir güneş var, yanında bir gezegen var ve bir tane değil. Kaç tane ve bunda canlı yaratıklar var. Burada geçtik şimdi şeye geldik. Galaksideki gezegen sistemlerine geldik.
Şimdi ne oluyor bunda? İnne zeyyenne semâ dünya. Dünya semasını bak burada devam ediyor ayet. Bak birini destekleyerek. Dünyadan görülen sistemlerden bahsediyor. Bir zinetin ilk kevakip. İşte kevakibi de söyledi, gezegen dedi. Yıldız değil. Şimdi burada ne anlattı? Bu batıları söyledi. Batılar işte bak burada gezegenler. Dünyadan baktığın zaman görülen yıldız sistemlerindeki gezegenler.
Bu o zaman düz dünyacılara direkt cevap.
Yok, düz dünya değil bu. Gezegen sistemi.
Tam gezegen, hayır var. Düz dünya şeyler diyorlar ya işte dünya gezegen yok, o yok, dünya şöyle falan.
Aa, tabii canım, cevap tabii.
Bu direkt cevap.
Tabii tabii. Şimdi ama bak.
Onlar şeyden alıyorlar işte yeryüzünü serdi, dümdüzden alıyorlar. Bak düzdür falan.
O serdi, evine çarşafı serdiyse <laughs> bilmiyorum artık. Şimdi kevakibi söyledi. Ve hıfzan min küllü şeytanin marit. Bak şimdi burada da iş değişti.
Marit cinsi.
Ve bunları korumuştur. Maritten pis, yani en pisi. Ve marit ne biliyor musun? Mesela şeyde de geliyor. Mümedderat. Hazreti Süleyman'ın Belkıs giriyor ya.
İfrit.
Ayak yok şeyine giriyor, saraya giriyor. Oradaki o zemine mümedderat diyor. Pürüzsüz. Yani pürüzsüz tam, yani kafayı tam takmış şeytanlar bunlar. Anladın mı? Onlardan korudu diyor. Neyi korudu? Bu gezegen sistemlerini. Ama onlar ne yapıyor? Durmuyorlar yani. Ya yessemmeune <coughs> ilel melail ala ve yakzufune min küllü canib. Onlar yaklaştıkları zaman her yönden onları uzaklaştıracak bir sistem var. Yani meleği alaya bu şeytanlar,
Bu metafizik sorunlarda da okumalarda bu Saffat suresinin buraları çok okunur.
bunun metafizikle alakası yok ya, gezegen sistem.
Ama bu okunur. Bu da okunur. Cin mevzularında.
Okusun, onlar okur yani. Bak şimdi her taraftan gelenlere karşı koruma tedbirleri var. Baştan ne dedi? Sesle kovanlar dedi. Şimdi geldik. Duhuran ve lehum azabun vasib. Yani onlara ayrılmaz bir azap verecek bir sistem. İlla men hatifel hatfete. Bir tane de yaklaşanlar oluyor. Yani buradan illaki bu sistem tam da şey değil. Şimdi burada ilahi sistem olsa kesinlikle bunun şeyi olmaması lazım. İstisnası olmaması lazım. Ama burada şeytanlardan bazıları bu işi deliyorlar demek. Yani orada bir sistem önlem alınmış meleği alaya. Ama o pürüzsüz <laughs> şeytanlar, pisler giriyorlar araya. Hatfete fe etbahu ve onu da takip eder. Şihabun sakıp. Acayip onun peşine takılıyor bu güdümlü füze gibi. Yani oraya giriyor, oradan bir şey öğrenmeye çalışıyor. Burada meclis var, kararlar alınıyor. Ve onun peşine de bir tane güdümlü füze takılıyor. Yani öyle bir şey anlatılıyor ki burada. Uzayda bir sistem var. Gidiyor uzay aracıyla. Oradan dinleme yapıyor. Böyle anlayabilirsin. Ve oradaki o şey onu tespit ediyor radar. O radar ona bir füze gönderiyor. Bu da bunun kaçış istikameti arkadan uçakların bıraktığı ısıyı takip eden şey gibi bu şeytanın peşine takılıyor. Bak acayip yani, bu şimdi meleği alayı anlıyoruz.
Şimdi ne dedik? Festeftihim ehum eşeddü halkan. Ondan sonra açıklamalara geçiyor. Bak bizim bu yarattıklarımız mı daha şey? Ondan sonra em halakna. Yani bizim yarattığımız mı sizin sistemlerinizin mi daha üstün diye burada birbirlerine şey yapıyor. Şimdi burada kulak hırsızlığından bahsediyor. Kulak hırsızlığı dinleme yapan bir grup galakside bu Meleği Ala'nın yönetim sistemine karşı muhalefet eden ve ondan düşman olan ve zıt olan ve o sistemi devirip kendi sistemini kurmaya çalışan, burada somut şeyler anlatılıyor ve onlara önlem alınmış. O önlemi de gidip oradan uzaktan orada ne karar alınıyor dinlemeye çalışıyorlar. O dinleme yapanı da tespit edip onlara şihap atıyor. Şihap bugün İran'ın füzesine verdiği at. Ve burada anlatılan şey öyle bir şey ki onun uzay aracını sanki arkasındaki ısıyı takip eden bir şeymiş gibi ona atıp onun peşini bırakmayan bir şeyden bahsediyor. Şimdi bu melei ala. Şimdi bu acayip bir şey. Bak meleği alayı nereden geldik nereye? Şimdi bunun bizim anladığımız melek sistemiyle, çünkü burada böyle bir şey olmaması lazım ilahi sistemde. Yani burada bir açık var. Açığın içine giriyor ama o açığa da önlem alınmış. Yani bir mücadele. O mücadelede somut şeyler. Şimdi bu melei ala sen o zaman yorum getireceksin. Daha ben bunu çok yerden anlatabilirim. Bak bu cinlerle ilgili, şeytanlarla ilgili konu bu şeytanların da somut yaratıklar olduğunu burada ispatı da olur. Anlatabildim mi? Evet. Öyle senin anladığın gibi veya arkadaşlar.
Zaten melekler bölümünde de yine meleklerle daha geniş kapsamlı bir video yapmıştık. O da var birkaç <coughs> bölüm önce ama şimdi bunları okurken, ayetleri okurken aklıma şöyle bir şey geldi. Benim yıllar önce yapmak istediğim bir program vardı hocam.
Evet, tamam.
İşte tevafuk okurken de aklıma o geldi. Hep şuydu. Şimdi elhamdülillah Müslümanım. En temel okumamız gereken, anlamamız gereken Allah'ın gönderdiği Kuranıkerim var.
Evet.
Bizim kitabımız yani kainatın kitabı ve kıyamete kadar da rehber. Hep şu vardı benim. Ya bir program yapayım. Arapçasını tercüme edeceğimiz işte hocalarımız olsun, tefsirciler olsun, hadis alimleri olsun. Kur'an'ı en baştan, şimdi açtığımız neyle? Fatiha ile başlıyor, Bakara ve devam ediyor. Dolayısıyla buradan başlayarak bütün Kuranıkerim'i belki işte 3 yıl mı sürecek, 5 yıl mı sürecek? Böyle bir program yapıp mealen yapalım diye vardı.
Onu yapamayız yani. Yapamayız.
Ama hocam arkamızdan böyle bir şey bırakalım. Yapabildiğimiz kadar yapalım.
Yok şöyle anlayabildiğim, bak ben mesela bu melei ala konusunda birkaç yerde birleştirdiğim zaman Anlamaya çalıştığımız, tam anlıyoruz da diyemeyiz.
Başlayalım bir şeye.
Anlamaya çalıştığımız ama eski klasik anlayıştan biraz farklı bakış açısı.
Tamam, böyle bir şey.
Şimdi bu olabilir ama sen bana dersen ki tesettür ayetine de gir.
Böyle bir şey.
Yok şu haram mı bu helal mi? Ben onlara girmem.
Yok yok, o mevzu değil.
Yani bütün Kur'an-ı Kerim'i yapamayız.
Şimdi başlayacağız Fatiha suresinden
Çünkü Kur'an-ı Kerim bak şu. Kainatın tamamına ait bilgiyi anlatıyor. Ama kainatın tamamına ait bir şey biz anlayamayız.
anlayabildiği kadarıyla kaynaklarımıza. Mesela o hafta Fatiha'dan başlayacağız. 7 tane ayet var. O bölüm Fatiha. Diğer kaynaklarla Fatiha bu böylemiş. Diğer tefsirler.
Sıradan gitsek de olmaz, kafamız karışır. Konu konu takip etmemiz lazım. Çünkü neden?
Konu konu da şöyle bir şey oluyor ama şimdi biz yapıyoruz ama izleyici işte atıyorum melek konusuna hoşuna gidiyor, izliyor. Ya da işte ne bileyim peygamber kıssalarından işte Hazreti Yusuf izleyeyim, Hazreti İsa izleyeyim. Yani baştan sona hani bu öldükten sonra arkamızdan bırakacağım.
Ama çok konu anlatılıyor ya.
Bak böyle bir aslında Kur'an hiç okumayan, hiç yani hayatında eline bile almamış bir insanı Kur'an'ı komple böyle bir seri halinde izletmiş olacağız.
Yok yok. Orada şey karışır. Bak şimdi bak. Bir Hazreti Süleyman'ın Belkıs'ın tahtını getirmesi içerisinde öyle şeyler anlatılıyor ki kuşları teftiş ediyor. O oradan gidiyor, bu buradan gidiyor. Saraya giriyor, paçalarını sıvıyor. Kur'an-ı Kerim oraya gitti mi gitmedi mi?
Tamam, en indirgeyebileceğimiz hale.
Bak kaç tane yok. Bir konuyu takip edersen ayeti böyle. Onun içerisinde, o olayın içerisinde bir sürü şey anlatılıyor. Şimdi bu bir sürü şeyi bir tanesinde tıkanır kalırız.
Tamam.
Çünkü mesela bunu biz şimdi bilimsel gelişmeler olduğu için ışık hızı nasıl davranıyor, şu nasıl anlamaya çalışıyoruz. Peki bunu mesela Fatih Sultan Mehmet zamanında okumadılar mı? Okudular. Anladılar mı? Anlamadılar. Anlamadı. Sırf imanla bu Kur'an'da yazıyorsa benim Kur'an'dan anladığım diğer bölümlerde ben buna inandım, buna da inandım diyor. Anlamasam bile geçiyor gidiyor.
Ben şunun için dedim hocam. Hiç okumayan insan var.
Şimdi bizim de hiç anlamadığımız konular çıkar.
Var ama hiç anlamayan, daha doğrusu okumayan insanlar var. Belki bu vesileyle Fatiha suresinin anlamını öğrenecek. Nas, Felak anlamını öğrenecek. Sureleri, diğer ayet, yani belki
Ya orada bize itiraz gelir. Şimdi biz bir anlam vereceğiz. Adamlar da diyecek ki ya sen şey mi oldun burada anlatıyorsun. Senin verdiğin, tefsirci mi oldun?
tefsirci mi oldum?
Senin verdiğin anlam tamamen sen kafirsin, küfürsün. Böyle şeylerle karşılaşırız. Onun için bir konuya gireceksin.
Tam hazırlanırız. Zaten biz her hafta, şöyle her hafta biz 3 bölüm çekiyoruz.
Konuyu anlamaya çalışacaksın.
Yani minimum 2 bölüm, 3 bölüm farklı farklı çekiyoruz. Yine bir bölüm çekerken bir bölümde başladığımız sureden devam edelim. Orada yani hep mana verdiğimizde anlayabilecek şekilde insanların da bu sure şunu anlatıyor, anlatalım en azından.
Onu şöyle yaparız yani. Biz kendi bilgimizi değil de mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bunu kim söylüyor? Mesela bunu
Fatiha'dan girdiğimizde işte
Fatiha'dan girdin işte daha buradan tıkanırsın. Kim söylüyor bunu?
Allah kendine mi hamd ediyor ya da şey mi ediyor gibi.
Allah kendine mi hamd ediyor?
Dua kendine mi ediyor?
Peygamber mi yazmış? Melekler mi söylüyor? Cebrail mi söylüyor? Ne demek bu?
Dua öğretiyor aslında gibi de algılıyor.
Dua öğretiyor ama orada bir grup insan biz böyle yapıyoruz diyor, anlatıyor.
Sonra amin diyoruz çünkü.
Kim onlar?
Ve ondan sonra sonunda zaten diyor ki bize hidayet ver. Bizi şunlardan yapma, bunlardan yapma. Ne demek o?
Zaten bugüne kadar yine yaptığımız belki beraber herhalde belki 50 bölüm olmuştur yaptığımız programlardan ama zaten Kur'an temelli gidiyoruz.
Kim onlar yani? Orada kimde tıkandık?
Yani Kur'an'da yine bir meal ve tefsir şeklinde gidiyoruz ama hani böyle bir sıralama hiç okumayan için dur ben bir okuyayım da öyle mi?
Evet. Tabii tabii. Tıkanırız ki. Tabii yani mesela İsrailoğullarının kestiği boğa neydi?
Ya başlayalım hocam, tıkanırsak tıkanırsın.
Öküz müydü, boğa mıydı? Neden kestiler, neden kesmediler? Neden tartıştılar, neden oldu? O neyi temsil ediyordu? Yok.
Şöyle bir şey olmaz mı? Bu bak büyük bir hizmet aslında arkamızdan hani bırakabileceğimiz.
Sembolik miydi?
Şunu konuşurken şeyleri de alalım, tefsirleri de alalım. Elmalı Hamdi Yazır bunu dedi, bu bunu dedi, öyle öyle.
Onların hepsi aynı şey yani.
Hadiste de şu var diye böyle götürelim.
Yani olur, yaparız da. Sadece tefsirler değil, İslam alimlerinin değişik değişik ama hepsi ama aynı aynı.
Yorumları, yorum, hadis.
Yani özde birbirinden kopya gelmiş zaman içerisinde.
Hadiste var, Kur'an'da bu var.
Şöyle yapman lazım. Şimdi Nurcuların bakış açısını, Masonların bakış açısını, Ehli sünnetinkini, Şia'nınkini, Mia'nınkini onlara bakman lazım.
Ehl-i sünnet gibi. Hadisler.
O zaman bir şey çıkarsa çıkar.
Tamam. Tamam yapalım.
İhvan-ı Safa döneminde nasıl anlaşılmış? O işte şeyden İskender'in bıraktığı Grek dünyasından gelen, antik dönemden gelen kitaplar Arapçaya çevrildikten sonra oradaki bilgiler girdikten sonra nasıl anlaşılmış?
Ya hocam biz niyette olalım da o niyette hani yapabildiğimiz kadar.
Konu konu gidelim diyorum ben. Yani burada yöntem tartışıyoruz aslında şu anda da. Sen diyorsun direkt sıradan gidelim. Sıradan gidersek tıkanırız, çıkamayız. Konu konu gidersek daha iyi olur. Böyle konu konu gidiyoruz zaten. Şu anda mesela sen diyorsun ki Adem konusunu, şey konusunu.
Ya ben hani hiç okumayan için Kur'an-ı Kerim'i okumuş manası çıkar.
Abi onu okusunlar kendileri ya.
Kolaya kaçmasınlar.
Okusun, anlayan anlasın yani.
Peki YouTube kanalına Serhat Ahmet Tan hocam dilim sürçtü artık.
Ha, evet olsun.
Gecenin bir vakti video çekince böyle oluyor. Serhat Ahmet Tan hocamın YouTube kanalına mutlaka destek olun. Sebep sonuç şu an izlediğiniz kanalda da yine desteklerinizi bekliyoruz. Yoruma yapın ama hani Kur'an-ı Kerim'le ilgili hocam eğer böyle baştan itibaren bekliyorlarsa, iyice bir sayı varsa
Ya kafir küfür yapmasınlar da bak. Birisi yazsın, öbürü ona cevap versin, öyle gitsinler yani. Ben zaten hiç karışmam ben.
bana dokunmasınlar <laughs> Peki görüşmek üzere, hoşçakalın.